İbranice'de Aron HaKodeş olarak anılan sandık eski Ahit'te Ahit sandığı, Şehadet sandığı, Tanrı'nın sandığı gibi farklı isimlerle anılıyor. Kur'an'da da tabut adıyla geçiyor. Bu tanımlardan en az biriyle karşılaşmış olanlar Ahit sandığının ne kadar önemli bir figür olduğunu da biliyor. Bundan 3500 yıl evvel Hazreti Musa Firavun'a karşı bir savaş içerisindedir. Maksadı halkını zulümden kurtarmaktır. Musa'nın asasının türlü mucizeleri sonunda halk Mısır'dan çıkmayı başarır. Ancak Firavun pes etmez. Kızıldeniz kıyısına dek onları askerleriyle takip eder. Meşhur efsane işte burada gerçekleşir. Musa asasını yere vurduğunda deniz ikiye ayrılır. Halk sudan karşı kıyıya geçer. Firavun ve askerleri ise onları kovalarken boğulur. İşte Tevrat'a göre Tanrı Musa'ya 10 emiri verdikten sonra ona bir görev daha bildirir. O görev akasya ağacından bir sandık yapması ve bu sandığın altından ince bir levha ile örtülmesi, altından yapılan iki melek tasviri de kapağın iki tarafında yer almasıdır. Ardından sandığa 10 emirin yazılı bulunduğu levhalar yerleştirilecektir. Sandık emredilen biçimde yapılır, levhalar da sandığa yerleştirilir. Tanrı'nın sandıktaki iki melek arasında oturarak Musa ile konuştuğu kabul edildiği için bu sandığın önemi büyüktü. Yaklaşmak yasaktı. Deneyenler bunu canlarıyla ödüyordu. İsrailoğulları bunu Tanrı'nın kudretinin sembolü olarak gördükleri için her daim yanlarında taşıyor, sıkıntılarında bu sandığa sığınıyorlardı. Sandık Musa'dan sonra el değiştiriyor ve korunamadığı için kısa süre sonra ortadan kayboluyor. Nerede olduğu ise bugün dahil asla öğrenilemiyor. Günümüzde Yahudiler Tevrat'ın bulunduğu ahit sandığını kutsal olarak görüyorlar. Hristiyanlar için ise bu sandık Hazreti İsa'nın sembolü olarak kutsal olarak anılıyor. Peki Kur'an'da ahit sandığına dair neler geçiyor? Kur'an'da sandığın varlığı Talut'un krallığı bağlamında ele alınıyor. Peygamberleri tarafından uzun süredir İsrailoğullarının elinde bulunan tabutun geri geleceği, bunun da Talut'un krallık alameti olacağı bildiriliyor. Şunu da belirtmek gerek, sandıkta 10 emirin yanında başka şeyler de bulunduğu, örneğin Harun ailesinin geriye bıraktıklarında bu sandıkta bulunabileceği ifade ediliyor. Kayıp oluşu ile ilgili bir detay yok. Ahit sandığının nerede olabileceğine dair birçok rivayet var. Kimine göre Kabe'nin altında, kimine göre Tarsus'ta bir kazıda bulundu. Bazı görüşler sandık kaybolduğunda içinde bulunan Musa'nın asasının Topkapı Sarayı'nın sergilendiği için sandığın da İstanbul'da olduğu savunuyor. Diğer videomuzda görüşmek üzere.